Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün biliyorsunuz olasılık konu çalışması yapmıştık. Şimdi de olasılıkla ilgili pekiştirme soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Motive harfleri birer karta yazılarak kutuya koyuluyor. Kutudan rastgele bir kart seçme deneyinde çıktı sayısı kaçtır? Bakın arkadaşlar, burada birbirinden farklı olan harflerin hepsini seçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Peki ikinci sorumuz. dokuz mavi, yedi sarı, on iki beyaz ve sekiz kırmızı bilyenin olduğu torbadan rastgele bir bilye alınıyor. Hangi renk bilyenin alınma olasılığı en azdır? Bakın burada hangi renkten en az varsa cevabımız odur. Bakıyoruz, yedi tane sarı varmış, en az o. O zaman sarı bilye alınma olasılığı en azdır. Üçüncü sorumuz, bir kalem kutusunda on iki sarı, üç mor ve yedi mavi kalem vardır. Rastgele alınan bir kalemin sarı renk olma olayında deney nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, deney neydi? Yapılan tüm işlemlerdi. Şimdi A şıkkına bakalım. Kutudan sarı renk kalem alma. Hayır, bu bir olaydır. Kutudan mor renk kalem alma. Bu da bir olaydır. Kutudan mavi renk kalem alma. Bu da bir olaydır. Kutudan kalem alma. Evet, bu en genel durumdur. Yani deney dediğimiz durumdur. Peki diğer sorumuz. Şevval'in sekiz tane oyuncak bebeği, üç tane oyuncak arabası vardır. Bu oyuncaklardan bir tanesini kaç farklı şekilde seçebilir diyor. sekiz tane, sekiz tane oyuncak bebekten üç tane oyuncak arabası vardır. Bu oyuncaklardan bir tanesini kaç farklı şekilde seçebilir? Arkadaşlar sekiz ile bakın üçü toplamak zorundasınız. Neden? Çünkü bir tane seçim yapacaksınız. Eğer bize deseydi ki bir oyuncak bebek bir de çocuk ara, oyuncak araba ala, e, seçecektir deseydi bu ikisini çarpacaktık. Yani doğru cevabımız Bursa olur diyoruz. Diğer sorumuz, evini yenilemek isteyen Yasemin Hanım üç farklı koltuk takımı ile yedi farklı halı beğeniyor. İçlerinden bir koltuk takımı ve bir halıyı, bakın az önce bahsettiğim şeye geldi. üç farklı koltuk takımı, yedi farklı halı. İçlerinden bir koltuk takımı, bir halı. İkisi bir olayı oluşturuyor. O zaman yedi ile üçü çarparsak cevabımız yirmi bir olur. Doğru cevap Ceyhan. Diğer sorumuz, bir sınıfta sekiz ela, üç mavi, yirmi kahverengi, sekiz yeşil gözlü öğrenci vardır. Aşağıda verilen hangi iki olay eş olasılıklıdır? Evet, eş olasılıklı olayı. Sanırım burada ben bakıyorum sekiz ela, sekiz yeşil gözlü.
İkisi birbirine eşit olduğu için hani eş olasılıklıdır diyebiliriz. Peki okuyalım. A. Rastgele seçilen öğrencinin ela gözlü olması ile mavi gözlü olması. Ela gözlü sekiz, mavi gözlü üç. Demek ki A değil. Rastgele seçilen bir öğrencinin ela gözlü olması ile yeşil gözlü olması. Bakın ela sekiz tane, yeşil de sekiz tane. Evet, doğru cevabımız Bursa'dır diyoruz. Diğerlerini okumaya gerek yok şu an için. Geçiyorum. Şekildeki çark saat yönünde döndürülüyor. Şimdi saat yönü dediğimiz yer arkadaşlar bu şurası. Bakın bu şekilde dönüyor. Ok hangi bölgede durduysa oradaki sayı kadar puan kazanılıyor. Çarkı bir kere çeviren Ozan'ın iki puan kazanma olasılığı ve olay çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar burada iki puan var mı? Yok. Çünkü oradaki sayı neyse onu alıyordu. O zaman bu e, olasılığımız sıfırdır ve imkansız olaydır. Çünkü iki diye bir puanımız yok burada. Evet, diğer sorumuz. Yukarıdaki olaylardan kaç tanesi kesin olaydır? Bakalım şimdi. on sekiz mavi bilyenin içinden rastgele seçilen bilyenin mavi olma olasılığı kesindir. Çünkü hepsi mavidir. Evet, bir tanesi kesinlikle e, doğru. Yani kesin olay. on altı kız on dört erkek öğrenci arası, öğrenci bulunan sekiz A sınıfından rastgele seçilen öğrencinin sekiz A sınıfından olma ihtimali. E bunların hepsi sekiz A'daydı zaten. E, hepsi sekiz A'dan, o zaman kesinlikle olur diyoruz. Peki. Üçüncü sıra bakalım. Atılan madeni paranın yazı veya tura gelmesi. Zaten ya yazı gelir ya tura gelir. Başka bir şey gelmez. Bu da kesin olay. Atılan bir zarın üst yüzüne dörtten büyük bir sayı gelmesi. Şimdi e, zarın üzerinde sadece dörtten büyük sayılar yok ki. bir, iki, üç de var. O zaman bu kesin olay değildir. Yani bir, iki, üç tanesi kesin olaydır diyoruz. Devam edelim. Empati harfleri her yüzde farklı bir harf olmak şartıyla küpün her bir yüzüne yazılıyor. Küp atıldığında üst yüze P harfinin gelme olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı harf var. altı harfin sadece bir tanesi P. O zaman altıda birdir. Doğru cevabımız Adana'dır diyoruz. Hemen geçiyorum. Aşağıda verilenlerden hangisi bir olasılık değeri olamaz? Arkadaşlar olasılık değerleri şöyleydi. En küçük sıfır olurdu, imkansız olay. En büyük bir olurdu, kesin olay. Ve bu arasındaki değerler olurdu. Yani sıfır, bir ve sıfır ile bir arası diyeceğiz. Bakıyorum A şıkkı beş bölü dört. Bakın bu birden büyüktür. O zaman bu olamaz. Bakın bu bir tamdır, bu olur. Bu üç bölü dört basit kesirdir, olur. iki bölü dört basit kesirdir, olur. Basit kesirler sıfır ile bir arasındadır. Peki bir sınıftaki öğrencilerin yedide üçü kızdır. Bakın yedi taneden üç tanesi kız, yedisi sınıfın tümü, tümü diyelim. O zaman dört tane de erkek vardır.
Rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı kaçtır? Tabii ki de yedide dörttür. Yani doğru cevap Bursa'dır diyoruz. on üçüncü sorumuz. Şekildeki bir yüzlü renkli kartlar ters çevrilip içlerinden bir tanesi alınıyor. Alınan kartın pembe olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın burada üç, altı, dokuz, on iki tane kart var. on iki. Pembe olan bir, iki, üç tanedir. üç bölü on iki, yani istenilen olay üç, tümü on iki. E, üç bölü on ikiyi sadeleştirdiğim zaman bir bölü dört olur cevabımız. Yani doğru cevap Adana diyoruz. on dördüncü sorumuz. Bir binanın A, B, C, D, E girişi vardır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane girişi vardır. Murat ile Merve'nin aynı girişten binaya girme olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar beş taneden bir tanesinde e, karşılaşabilirler bunlar. E, beşte bir ise eğer yüzde kaçtır? yirmi katı. E, bunun da yirmi katı. O zaman cevabımız yüzde yirmidir diyoruz. Peki hemen geçelim. Bir mağazada birbiriyle aynı yedi mavi, on sekiz siyah, A tane de sarı kazak vardır. Ayhan'ın bu mağazadan mavi kazak alma olasılığı bir bölü altı olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi mavi kazak toplam yedi tane. Peki tüm kazak sayısı neydi? yedi mavi, on sekiz siyah, yirmi beş etti. Bir de A tane de sarı. Yani yirmi beş artı A. Bu olasılık neye eşitti? bir bölü altıya eşitti. bir bölü altı. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ama ben ne yapıyorum? Bakın şurayı hemen yedi ile genişletiyorum. yedi kere bir yedi, yedi kere altı kırk iki. Yani yirmi beş artı A değeri kırk ikiye eşit olacak. Hemen kırk ikiden yirmi beşi çıkartıyorum. on ikiden beş çıktı yedi. üçten iki çıktı bir. Yani cevabımız on yedidir diyoruz. Bir sonraki sorumuz. Sadece yirmi dokuz harf bulunan klavyeye rastgele basan Ege'nin T, K veya E yazma olasılığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu e, T'ye basabilir, K'ye basabilir veya E'ye basabilir. Şimdi üç tane harften birine basabilir. O zaman yirmi dokuz harfin içerisinde üç tanesi benim istediğim olayı karşılıyor. Yani cevabımız Bursa. Yiğit yürüyüş yaparken yolunu kaybediyor. Yiğit'in güneybatı veya evet, güneybatı bu taraf, kuzeye gitme olasılığı yüzde kaçtır? Kuzeyde bu taraf. Şimdi bakın toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gidebileceği yön var. E, sekiz taneden iki tanesi benim istediğim yön. Bu e, sadeleştirdiğimizde bir bölü dört olur. E, yüzde kaçtır? Yüzde x'tir. Bu da e, içler dışlar çarpımı yaptığımızda x'in yirmi beş olduğunu görürüz.
Bir zar atılıyor. Üst yüze gelen sayı tek sayı ise üçten büyük asal sayı gelme olasılığı nedir? Şimdi önce biz şu zarın üzerine gelebilecek sayıları yazalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir dedik. Ama üst yüze gelen sayı tek sayıydı. O zaman çift sayıları hemen siliyorum. Evet. Şimdi ne diyor? Ee, üçten büyük asal sayı. Şimdi üçten büyük asal sayı bir tane bakın. Evet. O zaman bir bölü bir, iki, üç durum var. bir bölü üç doğru cevabımız Denizli. Bakın burada özel bir durum var. Yani zarı atıldığı zaman e, altı durumu da incelemiyorum. Çünkü niye? Bana diyor ki üst yüze gelen sayı tek sayı ise diyor. Yani tek olduğunu bildiğim için ben sadece tek sayılar üzerinden işlem yapıyorum. Peki devam edelim. Tabloda beş A B sınıfındaki kız ve erkek öğrencilerin dağılımı gösterilmektedir. Bakın bu üç soruyu bunu tabloya göre düzenleyeceğiz. Çözeceğiz. Rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma ihtimali nedir? Şimdi ihtimal dediğimiz şey aslında olasılık demektir. Olasılık. Şimdi biz e, burada toplam kaç öğrenci var onu bulalım önce. on, yirmi dört, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli. Toplam elli öğrencimiz var. Şimdi bu elli öğrencinin kaç tanesi kızdır? Kız öğrenciler burada on, on beş daha yirmi beş. O zaman yirmi beş bölü elli, yani sadeleştirirsem bir bölü iki olur. Cevabımız Ceyhan olur. Rastgele seçilen bir öğrencinin beş B sınıfında olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar toplam elli tane öğrencimiz vardı. Bunun beş B'de olan öğrenci sayısı on, yirmi, yirmi bir, yirmi altıdır. yirmi altı bölü elli sadeleştir. ikiye bölersem on üç bölü yirmi beş, yani doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz. Peki üçüncü soru. Rastgele seçilen bir öğrencinin beş A sınıfından erkek öğrenci olma olasılığı nedir diyor. Şimdi beş A sınıfından erkek. Evet, on dört. O zaman elli öğrenciden on dördünün olasılığını istiyor. Hemen sadeleştirelim. ikiye böldüm. yedi bölü yirmi beş doğru cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, geçiyoruz. Evet, şimdi soruyu birazcık zorlaştıralım. Bir torbada bulunan mavi renkli bilye sayısının kırmızı renkli bilye sayısına oranı iki bölü üç. Hemen bunu böyle yazalım. Bakın. Mavi bölü kırmızı iki bölü üç. Ve kırmızı renkli bilye sayısının tüm bilye sayısına oranı. Peki kırmızı bölü tüm diyelim. Bu da dört bölü on beşmiş. Buna göre bu torbadan rastgele bir bilye çekildiğinde mavi renkli olma olasılığı nedir? Yani mavi bölü tümü istiyor bizden.
Şimdi hemen burada biz oran konusunu geçen sene orantı konusunu biliyoruz yedinci sınıftan. Şimdi burada bakın kırmızı hem üçün hem de burada da dördün katı. O zaman bunların eşitlenmesi lazım. Hemen ben şöyle yapıyorum. Burayı dört ile çarpıyorum. Burayı da üç ile çarpıyorum. Peki şimdi ne oldu bakalım. Kırmızı on iki bölü tüm kırk beş. E, mavi sekiz bölü kırmızı on iki. Yani bakın burada artık şöyle bir şey yazabiliriz. Maviler sekizin katı. Kırmızılar on ikinin katı. E, tüm yani toplamda kırk beşin katı. Demek ki burada mavi ve kırmızı dışında da bilyeler varmış diyoruz. Peki şimdi buna göre değerlendirelim. Mavi bölü tüm isteniyordu. Mavi sekiz kat, tüm kırk beş kat. Katları sadeleştirirsem sekiz bölü kırk beş olur. Cevabımız Bursa olur diyoruz. Hemen geçelim. Bir sayı doğrusunda üç ile dört arası yedi adet noktayla sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Evet, bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç ile dört arasındaki bu noktalardan rastgele birisi seçildiğinde seçilen noktanın sayı doğrusunda temsil ettiği değerin kök on ikiden büyük olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar kök, kök on ikinin yaklaşık değerini bulalım. Şimdi kök on iki değeri kök dokuz ile kök on altı arasındadır. Yani üç ile dört arasındadır. Tamam. Şimdi dokuzdan on altıya yedi sayı var. dokuzdan on ikiye üç sayı var. Şimdi o zaman bakın. Burada bir, iki, üç tanesi yani şurası, şurası kök on iki gibi düşünürsek buradan sonrası da kök on ikiden büyük olan değerler. Şimdi benden istediği şey e, rastgele seçilen e, şimdi üç ile dört arasındaki noktalardan rastgele biri seçildiğinde seçilen noktanın sayı doğrusunda temsil ettiği değerin kök on ikiden büyük olma olasılığı. Şimdi üç ile dört arasında yedi tane nokta vardı. yedide bunlardan bir, iki, üç, dört tanesi kök on ikiden büyüktü. yedide dört deriz. Doğru cevabımız Denizli diyoruz. Hemen geçelim. altı metre ve sekiz metre kenar uzunluklarına sahip yukarıdaki dikdörtgen kenar uzunlukları tam sayı olan en az adette kare parçalara ayrılıyor. Şimdi tekrar edelim. Bak ne diyor? Dikdörtgen kenar uzunlukları tam sayı olan en az adette. Bakın eş adet demediği için en az adeti şöyle buluyoruz. Şimdi altıya sekiz ya, hemen ben buradan bir altı metrelik bir bölüm ayırıyorum. Ne oldu? Bir tane kare oldu. Birinci kare diyelim. Bu arada geriye iki metre kaldı. E burası da altı metre zaten. Şimdi ben bu iki metreyi en büyük üç tane kare yapabilirim burada. Bakın bunları kare olarak görün. Biraz yanlış çizilmiş şekil.
E, ikiye iki kare oldu. İkinci kareye, üçüncü kareye, dördüncü kare. Bak hepsi iki olduğu için bunların uzun kenar, bak bu kenar da iki olduğundan dolayı bu da iki, bu da iki, bu da iki. Bunlar da iki. O zaman üç tane kare, bir tane daha kare, dört kare. Demek ki dört tane kareye en az ayrılabiliyor. Ayrılan parçalardan eşit olanlar maviye. Ha bak bunlar maviye. Hemen şuraya mavi yapalım. bir, iki, üç. Bunlar eşitti çünkü. Ee, diğeri de beyaza boyanıyor. Diğeri beyaz, zaten beyaz olduğunu buradan görebiliyoruz. Bu dikdörtgenlerden rastgele seçilen bir yerin beyaz renkli olma olasılığı kaçtır diyor. Peki rastgele seçilen bir yerin beyaz olma olasılığı bir bölü dört müdür? Hayır. Bakın burada alan sorusu olduğu için. Şimdi tüm alan altı kere sekiz, altı kere sekiz yani kırk sekiz. Peki bu beyaz olan bölüm altıya altı olan yer. altı kere altı otuz altı. Evet, on iki ile sadeleştirdiğimde direkt bunun üç bölü dört olduğunu görürüz. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Peki niye böyle yaptık? Yani toplam dört taneydi. Yani dörtte bir diyemez miydik? O da şıklarda var derdik ancak. Şimdi bu e, tip sorularda yüzey, yüzeyi ilgilendirdiği için, yani seçeceğimiz yer bu dikdörtgenin içerisinde bir yer olduğu için mecburen dikdörtgenin alanından gitmemiz gerekiyor. Peki devam edelim sorulara. Evet, yukarıda verilen sekiz sayıdan rastgele biri seçilip kök kırk sekiz sayısı ile, şimdi kök kırk sekizi hemen çarpanlarına ayıralım. E, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm e, on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm pardon üç, üçe böldüm bir. Yani buradan iki çıkacak, buradan da iki çıkacak. E, dört kök üç. Şimdi bakın bir kareköklü sayıyı e, başka bir sayıyla çarptığında eğer doğal sayı olmasını istiyorsam buradaki mesela a kök b sayısını neyle çarpmam lazım? Nokta nokta kök b ile. Yani kök b'nin katlarıyla çarpmam lazım. Şimdi bakıyorum. dört kök üç ya. Acaba kök üçün katları hangilerinde var? Bakalım. Kök sekiz, iki kök iki zaten. Bak bu değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bakın burada bir tane var. Kök on iki, iki kök üçtü. O zaman bu da var. Kök yirmi bir, üç çarpı yedi, bu çıkmaz zaten. Bu da olmaz. Peki. Kök kırk sekiz sayısı ile çarpıldığında sonucun doğal sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın kaç tane sayı var? iki, dört, altı, sekiz sayı var. sekiz taneden bir, iki tanesiyle çarpılırsa doğal sayı olur. Yani sekizde iki. Sadeleştirdiğimiz zaman dörtte bir olur. Cevabımız Bursa deriz. Peki geçiyorum hemen.
Yıldız Apartmanı'ndaki daire numaraları ve dairelerin cephesi şekilde verilmiştir. Bütün daireler boşken ev almaya gelen Güneş ailesi son iki kattan, bakın son iki kat şurası ve şurası, Ee, ve kuzey cepheden daire almak istememektedir. Yani bunlardan da daire almak istemiyor. Bunları da işaretleyelim. Buna göre Güneş ailesinin alacakları dairenin numarasının üçün katı olma ihtimali nedir? Şimdi arkadaşlar bakın, bizim olasılık için kullanacağımız toplam yer burası. Yani kaç kat bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daire var. sekizde. Peki bunların kaç tanesi üçün katı? iki değil, dört değil, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Evet, altı ve on iki. O zaman iki tane. sekizde iki, sadeleştirirsem iki ile cevabımız bir bölü dört olur diyoruz. Bakın çok güzel bir soru. Peki geçiyorum. Aşağıda Şen Turizm'e ait otobüsün oturma planı verilmiştir. Bakın birden başlıyor elli ikiye kadar. Otobüsten bilet alan Mehmet'in bilet numarasının beşin katı olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar e, toplam elli iki tane koltuk var. elli ikinin içerisinde beşten kaç tane var? Bunu bu şekilde bulabilirsiniz. beşte beş, bir kere beş, beş, sıfır, iki indirdim sıfır. Bakın on tane var. O zaman diyorum ki elli ikide on. Yani bu on tane dediğim nedir biliyor musunuz? Sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Yani on tane. E, on bölü elli iki sadeleştirelim. iki ile sadeleştirirsem beş bölü yirmi altı eder. Doğru cevabımız Adana olur. Hemen diğer sorumuz. Otobüsten bilet alan Nurgül'ün bilet numarasının koridor tarafında olma ihtimali nedir? Şimdi arkadaşlar bakın mesela bu e, şu üst kısım, şurası koridor. Koridorun üst kısmında e, işte yarısı pencere kenarında, yarısı koridor kenarında. E, aşağıda yarısı koridor kenarında, yarısı e, pencere kenarında. O zaman pencere kenarında olanlar ile bunlar tam olarak yarı yarıya, yani ikide birdir diyoruz. Yani iki e, sayıdan bir tanesi ya da şöyle elli taneden elli koltuktan pardon elli iki koltuktan e, yirmi altı tanesi koridor tarafında, yirmi altı tanesi de pencere kenarında. O, bu da zaten bir bölü iki yapar diyoruz. Peki geçelim.
Kare şeklindeki bölgeye paraşütle atlayan, atlayış yapan Önder'in mavi renkli dikdörtgensel bölgeye iniş yapma olasılığı nedir? Bakın burada ne demiştik? Yüzeyi ilgilendirdiği için bu tür sorularda ne kullanacağız? Bu dikdörtgenin ve e, karenin alanını kullanacağız. Peki istenen bölü tümden devam edelim. Tüm dediğimiz burada gördüğünüz karenin alanı. Yani on çarpı on, o da eşittir yüz. İstenen ise mavi bölümün, yani mavi dikdörtgenin alanı, o da üç çarpı beş, on beş. Bunları sadeleştirelim. beşe bölersek bunları üç bölü yirmi olur. Doğru cevabımız Ceyhan olur diyoruz. Peki geçelim hemen. Bir torbada eş büyüklükte sarı ve mavi bilyeler bulunmaktadır. Mavi bilye sayısı sarı bilyelerden sekiz eksiktir. Hemen şöyle yazalım. Mavi, sarı. Şimdi e, mavi bilye sayısı sarı bilyelerden sekiz eksik. Yani sarıya x, de, e, x dersem mavi bilye sayısı x eksi sekiz. Ya da maviye x dersem sarı bilye sayısı x artı sekiz diyebiliriz şöyle. Torbadan seçilen bilyenin mavi olma olasılığı üç bölü yediymiş. Peki torbada kaç sarı bilye vardır? Şimdi mavi olması, mavi olması x tane mavi var. Toplamda iki x artı sekiz tane bilye var. E bunun e, olasılığı üç bölü yedi. Peki bu sonucu bulalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. E, yedi kere x yedi x eşittir. üç kere iki x altı x artı üç kere sekiz yirmi dört. altı x'i bu tarafa atarsam x eşittir yirmi dört olur. Şimdi bu x dediğimiz neydi? Mavi. Mavi yirmi dört. Bakın şıklarda var, işaretlemiyoruz. Sarıyı istiyor bizden. yirmi dört sekiz daha otuz iki diyoruz cevabımıza. Peki. Evet, sorularımız bu kadar. Ee, bir sonraki izle ve güçlen e, videomuzu izlemeyi unutmayın. Çünkü orada e, L G S sınavında çıkmış soruları ve yayınlanan örnek soruların cevaplarını bulacaksınız. İyi günler dilerim.